Mesut abi de bir izletelim be. Mesut Özil skills mi be? Hani bakalım. Adamın formayla yapmışlar lan. Welcome to Fenerbahçe diyor. The Silent Genius mı? Abu! Aa, bir dakika nasıl lan? Sakızı atıp. Hocam bu bununla böyle olmuyor yalnız.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurar, kapalı kapıya çeneni tak.
Oy!
Boş ver, geri topla, verdiğin değerin dibi olsa, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, acı biliyor.
Bak bak. Oğlum adamın Adamın bir de bir şey diyeceğim. Geçtiği, geçtiği adamlar da bir dikkat edin yalnız ha. Adamın bir hareketi yaptığı adamlar da dikkat edin. Onu da söyleyeyim yani. He, ona göre.
Kapıya çeneni tak. Boş ver, geri topla, verdiğin değerin dibi olsa, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı biliyorsan, acı biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, yine ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, yine ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Bu değil ya, bu değil. Bu versiyon değil. Bir dakika, bu versiyon değil. Ee, şöyle.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra.
Oy.
Bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurar, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver, geri topla, verdiğin değerin dili olsa. Kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, edebiliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsen yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni Ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara. Bizi doldursun odalara.
Oy!
Susar.
Oğlum çok iyi ya. Vallahi var ya, nasıl olacak lan acaba? Harbiden.
Kemal izliyor musun hala? Müzi müziği kapat, müziği bana bırak, izle.
He. Verdim sana. Oy! Hey!
Bu iş böyle yapılır.
Oğlum hep de Barça ekmiş ha. Abu Iniesta gitti. Abu! Ben de herkes sanıyorum lan. Abu Van Dijk. Cole gitti. Oy Makarois gitti, Makarois. Oy Van Dijk, yine Van Dijk gitti bak. Şimdi kim? Oy! Kante gitti, Kante. Aa Kaka. Kaka'yı da geçiyor. Aha. Oy! Arda Turan mı?
Kemal galiba Kaka'yla hiçbir zaman karşı karşıya gelmedi biliyor musun Mesut?
Efendim?
Üzülme ama.
Ne?
Kemal abi, şey Mesut abiyle Kaka hiçbir zaman karşı karşıya gelmedi galiba.
Çünkü Mesut abi onun yanından geçti. bir sıfır Cyber. Bak bak. Oğlum ben bunları FIFA'da yapamıyorum lan.
Adam öyle bir konuşuyor ki doğrusunu biliyorum ama inandım.
Böyle sallama dünyada mı görülmedi? Bak oğlum, Dani Alves, Messi gitti. Kante. Aha, Pique. Baba biliyorum ben, biliyorum. Baya eskiden bayağıdır takip ediyordum lan.
Bayağıdır şey yapıyordum, takip ediyorum. Roberto Carlos'tan vardı. Sivas'ta değil mi oğlum adam şey yapıyordu en son. Ankara Messi, Ankara Messi. Hadi bekliyoruz vallahi ya. Nasıl olacak bilmiyorum yani harbi. Bayağıdır bir, bayağıdır bir futbolda izlemiyorum. Şu son zamanlarda.
Kemal bak, Mesut abinin uçağı havada. Attım sana görseli.
Bakayım.
Geliyor. Uçağın ismine bak.
Yasak o yasak, gösteremiyorum.
Koç on. Yasak mı göstermek?
Gösteremiyoruz onu, yasak. Ha.